Evet arkadaşlar, R K S R D beş modeliyle yaklaşık dokuz yüz kilometre kadar yaptım. <clears throat> Güvenlik açısından önemli olan şeylerden bir tanesi de kilit. Motosiklet kilidi aldım arkadaşlar. Ekstra gördüğünüz gibi bayağı bir aparat aldım. İlk aldığımda koltuğu değiştirdim. Çok rahatsız edici bir koltuğu var arkadaşlar. Ekstra burada gördüğünüz gibi sağda solda bir dikiz aynası var. Ekstra telefon tutucuyu taktırdım. Şurada gördüğünüz aparat sayesinde gidonu çoğalttım. Ekstra gayet çok iyi oldu. Ve sepet yaklaşık dokuz yüz kilometre kadar mesafe yaptım. Tabi bunun açısından gördüğünüz gibi burada fazla bir aparat daha var. Şurası. Bunun normalde kısaydı. Mesafesi şuraya kadardı. Tabi bu yağmurlu günlerde belime çamur atıyordu. Tabi bunu bir herhangi bir bisikletçiye gidip plastik bir şey buraya yaptırdım. Daha öncesinde başka bir motosikletçiye gitmiştim. Orada karbon bir şey verdi. O kırıldı. Bunu taktırdım. Ekstra ee, dokuz yüz kilometrede beni zorlayan hiçbir şey olmadı. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, Shimano yedi vitesle elektriğin bitirdiği yerde normal bisiklet gibi kullandım ve gerçekten konfor açısından on numara. Etrafta ya da trafikte gezerken gözler sizin üstünüzde oluyor. Ve bu aracı almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Ve özellikle R D beş ya da R D sekiz modellerini tavsiye ederim. Çünkü gövdenin içerisinde şurada bir bataryası mevcut. Bazı modellere bakıyorsunuz R K S'lerde koltuğun altında oluyor. Tabi bu yağmura maalesef maalesef ee, çok dayanıklı değil.
Şimdi herhangi bir yağmurda, çamurda bunları muhafaza etmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu geçirmiyor mu? Maalesef, maalesef ama maalesef şuradan su alıyor. Şu bölgeden su alıyor. Ama onu da streçleyerek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yağmurlu havalarda mutlaka ama mutlaka bunu yapın. Ve internetten gördüğüm telefon tutucuyu tavsiye ederim arkadaşlar. Cebinize koymak yerine buraya asabilirsiniz. Zaten sabitleniyor. Ekstra şuradan kapanıp açılabiliyor. Gördüğünüz gibi. Ekstra dikiz aynalarını da göstereyim arkadaşlar. Burada ee, aşağıda, burada da yukarıda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun e, nedenini açıklayacağım arkadaşlar. Aşağıda olmasının sebebi daha rahat görebiliyorum. Tabii soldan solda da e, araçları görmemde gerçekten faydası var. Altta bunu alta koymuyorum ki yukarıdan daha net görünüyor. Ekstra burada da bir parça vardı. Bunu çıkarttım. Çünkü sürerken elimin bu tarafa böyle kalıyor çoğu zaman. Ve bu benim için konfor açısından maalesef yetersiz kalıyor. Ekstra gördüğünüz gibi kısa bir gidonu var. Buraya pek fazla bir şey yapamıyorum. Tabi internetten yine aldığım, sipariş ettiğim gidon çoğaltıcıyı. Gidon çoğaltıcıyı yaptıktan sonra şöyle göstereyim. Buraya bir sepet taktırdım. İçerisinde kendi eşyalarım var. Şu far yetersiz kalıyor. Yakın bir dönemde şuraya daha iyi bir performans veren fener koyacağım. Tabi şunlar da var. Bu da isteğe bağlı. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi arkadaşlar, R K S R D beş modelini tavsiye ederim. Bunun bayağı bir artısını gördüm. Zaten ilk aldığımda sabitleme hızı yirmi beşti menzil olarak yirmi beş gidiyordum. Bunu ayarlardan, e, burada içindeki ayarlardan düzelttim ve şu anda maksimum yokuş aşağı otuz beş kırkı görebiliyorum. Yokuş yukarı da otuzu net görüyorum arkadaşlar. Tabii bu bataryanın dolu olmasıyla da alakalı bir şey. Başka tavsiye edebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Tabii ışık. Burada ışık görevi gören bir tane daha bir e, polis çakarlarım var. Gerçekten gece özellikle görünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü trafikte gerçekten sorun. Maalesef ki sorun. Tabii bu videodan sonra altta gelecek yorumları da daha sonraki videomda sizlere yanıtlamaya çalışacağım. Bundan sonraki videolarımı mutlaka mutlaka takip edin arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde burada telefonu katıp güzel bir sürüş deneyimi yaşatacağım. Ve gerçekten kalitesini göreceksiniz arkadaşlar. Bu vakte kadar izleyip beğeni atan arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarımda yorum geldikçe elektrikli bisiklet hakkında birçok aklınıza takılan soruları yanıtlayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.